Evet, merhabalar. Bugün sizlerle Anlayarak Hızlı Okuma kursunun üçüncü bölümündeyiz. Bugün e, evimizdeki herhangi bir kitapla ya da e, çalıştığımız kitaplardan da olabilir. Hani bir kitap, yani yazı olması yeterli üzerinde. Şimdi buradan egzersizler yapacağız. Bu bölümde e, sadece kitaptan nasıl göz kaslarımızı geliştirebiliriz, blok okumayı nasıl yapabiliriz, hani bunları anlatacağım. Şimdi egzersizimize başlayalım. İlk başta şu gördüğünüz birinci satırlardan, şu iki taraftan şu şekilde gözlerimle bir buraya bakıyorum, bir buraya, bir buraya, bir buraya satır satır iniyorum bu şekilde. Bunu ilk başta hani satırları karıştırırsanız başlangıçta kalemle takip ederek ya da parmağınızla şu şekilde e, yapabilirsiniz. Tabi bunu daha sonra e, sadece gözünüzle takip ediyorsunuz. Yani parmağınızla takip etmiyorsunuz böyle, ama başlangıçta satırları karıştırmamak için bu şekilde yapabilirsiniz. Yani bu şekilde başladım. Gözümle bir sol, soldaki en baş kısma bakıyorum. Sağdaki en son kısma bakıyorum. Bu şekilde sayfanın, bu tabi daha büyük bir kitap olursa hani alan daha da genişleyeceği için daha rahat olur. Bunu bu şekilde yapıyoruz mesela. Bir tur oluyor. Bu şekilde üç tur, dört tur yapabilirsiniz. İkinci egzersizimiz ise bakın kitabın sol üst köşesinden başladım. Bu şekilde sağ, sonra sağ alt ve sol alt kısmında bu şekilde geldim. Bir tur oldu. Bu şekilde on tur, yirmi tur yapabilirsiniz. Tabi bunları yaparken sadece gözlerinizle yapıyorsunuz. Yani boyun kısmınız oynamıyor. Sabit oluyor. Sadece göz takibiyle yapıyorsunuz. Daha sonra devam edecek olursak gözlerimizi sektirerek devam ediyoruz. Mesela ben burada ilk satırda kendi kelimesine baktım. Daha sonra bundan sonra kelimesine baktım. Daha sonra yan tarafa geçtim. Önce kelimesine. Bu şekilde her satırda gözümü iki defa sektirerek ilerliyorum. Bakın bu şekilde kelimeleri rastgele seçiyorum. Burada amaç gözlerimizin e, atlayarak ilerlemesini sağlamak. Yani blok okumaya hazırlık diyebiliriz bunu. Hani gözlerimi sektirerek gidiyorum. Kelimeleri e, okuyup anlamam önemli değil şu anda. Bakın örneğin bu şekilde bakarak, tabii ben bunu görün diye parmağımla yapıyorum. Siz böyle parmağınızı altında takip etmeyeceksiniz. Sadece gözünüzle yapacaksınız. Çok zorlandığınızda kullanabilirsiniz el takibini. Bu şekilde kelimeleri her zaman bakın aynı bölgeden başlamıyorum. Farklı yerlerden, yani bir satırı iki defa gözümü sektirerek ila e, devam ediyorum. E, bu egzersizde örneğin bu şekilde gidiyoruz ya arkadaşlar. Şu şekilde yapa yapa bir tur, yani en aşağı iniyoruz, bir tur oluyor. Bu şekilde üç dört tur yapabiliriz. Burada okumak çok önemli değil. Kelimeleri görüp geçiyoruz. Sonraki egzersizimizde ise Bu sefer sadece şu sayfadan yapacağım. Hatta kamerayı biraz yakınlaştırayım sizin için. Şöyle mesela bakın örneğin tabii siz en yukarıdan başlıyorsunuz. Ben görün diye ortadan yaptım. Hani siz bu egzersize başlarken buradan başlayacaksınız. Ben şimdi şuradan örnek göstereyim. Şimdi en yukarıdan başladığımızı farz edelim. Her satırda bir kelime seçiyoruz. O kelimeye odaklanıyoruz. Solundaki ve sağındaki kelimeleri okumaya çalışıyoruz. Nasıl mı? Örneğin şurada hangi kelimeye odaklanalım? Sözleri. Sol tarafında bu, sağ tarafında söyleyebil. Hani yarım. Ama benim odaklandığım kelime bu sözleri kısmı. Sonra alt tarafta mesela saklı kelimesine odaklanalım. Bu kelimeye odaklanıyorum ama sağındaki ve solundaki kelimeleri görmeye çalışıyorum. Bu şekilde bir satır aşağı iniyorum. Örneğin mesela burada kadar kelimesine odaklanıyorum. Diline ve getirmiştir. Ama bakın odaklanacağınız nokta burası. Bu önemli. Sağındaki ve solundaki kelimeyi görmeye çalışıyorsunuz. Yani bu şekilde bir satır boyunca, yani bir sayfa boyunca yapıp sonraki sayfaya geçebilirsiniz. Bu blok okuma oluyor. Blok okuma denilen şey, örneğin şu bölgeye baktım. Bir bölüm, yani bir blok. Şu bölgeye baktım. Bir blok. Yani bu şu demek oluyor. Bir satırı iki üç göz sekmesinde okuyabiliyorsunuz. Yani buna blok okuma deniyor arkadaşlar. Son egzersizimi anlatayım şu an. Hani yapmanız gereken. Şimdi buraya odaklanıp solundaki ve sağındaki kelimeyi görmeye çalışıyorduk ya arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. En baştan başlayalım mesela. Kaynağının kelimesinden başlayalım. En buradan başlamıyorum bilerek. Solundaki ve sağındaki kelimeyi gördüm ya. Daha sonra sözleri kelimesine bakıyorum. Solundaki ve sağındaki kelimeleri görmeye çalışıyorum. İlk başta tek kelimeyi görmeye çalışıyorum. Daha sonra görebildiğim kadar mesela duyarsan bölümüne odaklandım. Sağında ve solunda ne kadar kelime görebiliyorum. Hani alanı genişletmeye çalışıyorum. Bu egzersizleri ilk anlattığım dersteki egzersizlerle birleştirerek yaparsanız daha çok fayda görürsünüz. İlk başta ne yapıyorduk? Göz kaslarımızı güçlendiriyorduk. Şimdi de bu egzersizle blok okumayı yapmaya çalışıyoruz. Hani ben bunlarla ilgili farklı etkinliklerde bir ders daha anlatmayı düşünüyorum. Bugünlük bu kadar yeterli. Önceki anlattığım egzersizlerle de bunu birleştirerek yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir kitap yeterli bunun için ya da kendi kullandığınız bir başka bir şey olabilir. Yani dergi eğer varsa ya da gazete. Hani o şekilde diğer derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.